Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle doğayla iç içe olan bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, büyük bir şehirde yaşıyoruz. Birkaç gün tatil yapmak istedim. Şehirden uzak, dağlarda, taşlarda, ormanda. Şöyle bir nefes almak için geldiğim yer o kadar güzel ki arkadaşlar. Yukarıda gökyüzü masmavi, bulutlar bembeyaz, her taraf yemyeşil doğa. O kadar güzel ki arkadaşlar. Siz siz olun. Fırsatınız varsa, imkanınız varsa böyle güzellikleri bence yaşayın. Çok güzel yerler arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bazen insan kendisine yalnız kalmak istiyor. Ben de böyle bir şey istedim. Bir bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki sessiz, sakin. Sadece kuş sesleri, uçuşan kelebekler ve toprak. Evet arkadaşlar. Hiçbir zaman topraktan uzaklaşmayalım. Ne kadar toprağa basarsak o kadar güzel, o kadar zevk alırız. Bakın arkadaşlar. Dört tarafım dağlarla kapalı. Şöyle görün arkadaşlar. Doğada gezmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Kuşları, böcekleri, kelebekleri. Eminim siz de seviyorsunuzdur. Bence bu güzellikleri yaşamamak iyi değil arkadaşlar. Gezelim. Vakit bulduk sıra çıkalım. Çoluğumuzla, çocuğumuzla bu güzellikleri yaşayalım arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel ki. Sessiz, sakin. Birkaç gün tatilim var. Hep buralarda, ormanda, ağaçlarla, yeşilliklerle böyle geçirmek istiyorum arkadaşlar. Seviyorum. Doğayı seviyorum. Yeşilliği seviyorum. Bir bakın arkadaşlar. Var mı böyle bir güzellik? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Mükemmel arkadaşlar. Dört tarafı dağlarla çevrili bir yer. Şöyle bakın.
Burada bir dere yatağı var. Suyu yok, kurumuş. Ama yine çok güzel. Bakın şu ağaçların güzelliğine. Sanki tarihle iç içeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mükemmel bir yer. Gerçekten mükemmel bir yer. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kuş sesleri o kadar güzel ki cıvıl cıvıl her taraf. Hiçbir ses yok. Sadece kuş sesleri. Cıvıl cıvıl arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Bayıldım. Bol oksijen. Sessizliği duyuyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel. Şöyle yabanı elma olması gerekiyor. Çiçek açmış. Pek bilmiyorum ama çok güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki. Elimden gelesi kadar size göstermeye çalışıyorum. Yaşadığım bu güzellikleri siz de görmenizi istiyorum. Bir bakın arkadaşlar. Burada örülü bir taş duvar var. Ne zaman ait bilmiyorum. Ama insan eliyle yapıldığına eminim. Bakın siz de bakın. Ben pek anlamıyorum ama gerçekten çok mükemmel bir yer. Burada su taştıktan sonra, yağmurdan sonra çıkmış galiba bu taşlar. Öyle söylendi. Rengarenk kelebekler var. Şöyle gösterebilirsem.
Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Her taraf çam ağaçları. Şehirden bir saat uzakta geldiğim yer. Yürüyüş yolu çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya inemiyorum, çok yüksek. Ama karşıda yer altından çıkan bir su var. Böyle belki görebiliyorsunuz bilmiyorum ama o suyun şifalı olduğunu söylüyorlar. Tabii videodan sonra gidip nasıl bir su, şifası ne bilmiyorum ama tadacağım arkadaşlar. Tatmak istiyorum. İnebilirsem tabii ki. Yıllardan beri o suyun orada olduğu, ne azaldığını ne çoğaldığını görmüşler. Hep aynı kararda duruyormuş arkadaşlar. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama büyüklerimin söylediğine göre birkaç hastalığa çok iyi geliyormuş. Ama hiç bitmiyor. Hiç ne çoğalıyor ne azalıyor arkadaşlar. Yani ben de şaşırdım kaldım. Bir görmek istedim. Biraz da onun için buraya kadar geldim ama maalesef inemiyorum. Çok aşağıda bir yerde. Ama sonra inmek istiyorum tabii ki. İnebilirsem inip o suyun tadına bakacağım. Evet arkadaşlar. Karşıda. Ve rengi hiç değişmiyor. Yıllardan beri öyle duruyormuş arkadaşlar. Akmıyor da. Yani ne derece gerçekten şaşırdım kaldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yürüyüş yolumuzu. Aşağıda kamp kurduk. Çoluk çocuk orada. Ben biraz daha ileri geldim o suyu görmek için. Şöyle yürüyelim arkadaşlar. Bakın.
Şöyle. Burada da petekler var. Galiba birileri arı peti besliyor burada. Biraz uzak durayım ben. Her şeye rağmen ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel yerler. Zamanınız oldu mu çıkıp gezmenizi, böyle yerlere gitmenizi, çoluğunuzla çocuğunuzla güzel bir tatil geçirmenizi istiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Ve yola devam. Gerisi gelecek.